Evet, merhaba ee, sevgili yay burçları. Bu videoda sizlere Kasım ayında neler bekliyor bunları anlatmak için çekiyorum. Ee, Kasım ayı çok e, Mars'ın inanılmaz aktif olduğu bir ay. E, demek ki böyle e, Akrep Burcu'nda temalarını çok yoğun hissettiğimiz böyle çok yoğun, tutkulu, e, birazcık da karanlık bir ay diyebiliriz. Ama herkes için böyle mi değil mi? E, bunu şimdi göreceğiz sizler için, bakalım nasıl. Ee, şimdi bu ay e, Kasım iki bin yirmi üç videosunu çekiyoruz. Şu an bu ay için dediğim gibi akrep temaları ay başına itibaren çok aktif. E, normalde ayın bu zamanında evet Güneş Akrep Burcu'nda oluyor. Akrep Burçları doğum günlerini kutluyor. Ama bunun yanında Mars da bu sene burada hareket ediyor ve Mars Akrep Burcu'nun yöneticisi, gerçekten burada çok güçlü. E, Mars nedir? Savaş gezegenidir. E, Aynı zamanda hareket ve enerji ve motivasyon gezegenidir. Hani nasıl kullandığınıza bağlı ama kuvvetli bir gezegen. E, bu e, burada seyahat edecek. E, geçen ayın sonunda e, Boğa burcuna bir güzel bir ay tutulmamız vardı. Bunun e, ayın çok sonunda olduğu için Ekim ayının bu ay yine bunun ayın başında özellikle etkilerini görmemiz olası. Bunlardan bahsedeceğim biraz. E, ay boyunca e, ayın on birine kadar Merkür de Akrep Burcu'nda ve daha sonra e, sizin burcunuza geçiyor. Oradan sonra bir rahatlama var. E, yirmi üçünde de Güneş e, geçiyor e, sizin burcunuza. E, ve e, bunun dışında başka ne diyeceğiz? Bir de e, ay ortasında Akrep Burcu'nda bütün bu akrep yoğunlaşmasının üstünde bir de Mars'la kavuşumlu bir yeni ay var. Bundan bahsedeceğiz. Çok kuvvetli. Ve ay sonunda yine ayın yirmi sekiz Kasım'da da beş derece İkizler Burcu'nda sizin yani karşıt evinizde bir dolunay var. Yine Mars kavuşumlu. Bundan da bahsedeceğim. Evet, şimdi önce neyle başlayalım? Ay başındaki geçen ayın tutulmalarının etkisiyle size başlayalım. Şimdi Boğa Burcu'nda bir e, Jüpiter kavuşumlu bir ay tutulması olmuştu. Şimdi ben bu ay tutulmasını geçen ayki videolarda olumlu yorumladım. E, şimdi bu ay etkisine de baktığımızda e, gerçekten e, iş hayatı ile ilgili, çalıştığınız işle ilgili size bir e, güzel bir haber gelebilir. Yani belki bir kişi iş yerinden ayrılacak, yanınızda çalışan birileri, ama onun yerine çok daha iyi birisi gelecek. Veya e, bir uzun süre üzerinde çalıştığınız bir işin tamamlanması, sonuçlanması ve teslim edilmesi olabilir. Bir siparişin olabilir. Ee, yine iş hayatında çalışan insanlar için e, belki bir terfi, belki bir e, yaptığı başarılı işlerden dolayı bir e, takdir görme durumu olabilir. E, yine e, yani iş hayatıyla ilgili güzel bir e, haber alabilirsiniz. Ayın ya geçen Ekim ayının sonlarında ya da e, Kasım'ın baş, başlarında bu dönemde alabilirsiniz. E, çalışmayanlar için veya bu konuda bir gündemi olmayanlar için de e, uzun süredir yaptığınız bir diyeti, bir spor programını bitirip artık hedeflediğim kiloya ulaştım deyip hani orada bir e, mutlu bir tamamlanma, bir sonuçlanma olabilir. E, bir sağlık sorunu yaşayan yaylar için de sağlık sorununun çözüme kavuştuğu, belki bu bir e, tedavinin bitti ve artık iyileştiğini, doktorla işte baktığında artık e, bu hastalıkla ilgili bir emarenin vücuttan kalmadığını gösteren bir güzel haber de gelebilir ay başında. E, ay başına itibaren demiştik ki Akrep Burcu'nda Mars ilerlemeye devam ediyor. Akrep sizin e, arkanızı sırtınızı döndüğünüz ev. Bu nedenle burada Akrep Burcu'ndaki bu gezegen kavuşması böyle ay boyunca kendinizi biraz um, huzursuz hissedebilirsiniz açıkçası. Mars da burada çünkü, Merkür de burada. Biraz e, bazı kötü düşünceler başınıza gele, yani böyle aklınıza gelebilir. Bütün korkularınız depreşebilir. Ya işte ya işten kovulursam, işte bu para yetecek mi? İşte e, bu çocuğumun okulu ne olacak, sınıfını geçecek mi? Veya herhangi bir, yani neden korkuyorsanız bu korkularınızın aa, biraz e, gün yüzüne çıktı, size huzursuz yaptı. Belki biraz uykularınızı kaçırdı bir dönem olabilir. E, Akrep burada bize ama diyor ki, Akrep yani bir cesur bir burç. Buradaki bu Akrep diyor ki bize, eğer böyle bir korkularınız e, gün yüzüne çıktıysa hani bunlardan kaçmak veya bastırmak yerine yüzleşin. Yani kabul edin. Evet, bir korku var. Bu korkunun bir sebebi olmalı. Neden mesela? Belki yani maddi bir konuda belki bir korkunuz var mesela. Bununla yüzleşip bunun çarelerini aramak açısından önce o korkuyu kabullenip üstüne gitmek gerekiyor. Yani burada bize verdiği mesaj bu. Eğer böyle bir korkunuz depreşirse. Yine bazılarınız için uyku problemleri olabilir. Uyku problemi çekenler için de hani bu ay biraz evet yani uyku düzenimizi her gün aynı saatte yatıp kalkmaya dikkat edin. İşte yatmadan e, iki üç saat önce yemek yemeyi kesin. İşte böyle daha böyle sakinleştirici bitki çayları içebilirsiniz akşam hani uykunuz gelsin diye. Ve sabah erken kalkıp hani güneş ışığına maruz kalın ki hani bu akşam uyku düzeninizde hani bir şey olabilir, bir huzursuzluk olabilir, düşünceler sizi böyle uyutmayabilir. Böyle bir şey de olabilir, bir dönemde olabilir. Her halükarda biraz içinize kapanmak isteyeceksiniz. Biraz kendi kendinize kalmak isteyeceksiniz. Ee, bunun olumlu bir tezahürü, eğer bir şeyin üzerinde çalışıyorsanız kendi başınıza kendinizi bir yere kapatıp orada çalışmak için çok uygun. Hani belki ne bileyim bazıları böyle bir tez yazıyorsunuzdur, bir kitap yazıyorsunuzdur, kendi kendinize bir iş kurma düşünceniz vardır. Bütün bunlar için böyle tek başınıza kalıp kendi başınıza yoğun çalışmak, araştırma yapmak, bütün bunlar için güzel. Laboratuvarda çalışanlar için güzel bir dönem, enerjinin yüksek olduğu. Böyle şeyler olabilir. Dikkat etmeniz gereken bir şey burada aynı zamanda bu Mars'ın, Merkür'ün Böyle kavuşması falan. E, gizli düşmanlarınız varsa bunların farkına varabilirsiniz. Özellikle bu yeni ayın olduğu on üç Kasım civarında, bu da Mars'la e, kavuşumda çok kuvvetli bir e, yeni ay burada. E, gizli düşmanlıklara dikkat edin. Bunlar e, böyle biraz gözünüze gözünüze sokulabilir. Aa, bu dönemde özellikle yirmi on üç Kasım civarında hayatınıza bir insan girerse de bir arkadaş olabilir, bir iş arkadaşı olabilir, başka birisi olabilir. Dikkatli olun. Ee, sizin e, en içten içe sizin e, yani yüzünüze gülüp arkanızdan çok da e, sizin iyi niyetiniz, iyiliğinizi istemiyor olabilir bu insanlar. Yani böyle bir gizli düşmanlara karşı dikkatli olmakta fayda var. Aa, yine hani bu olur demiyorum da hani bir yay burcu olarak da şeye dikkat dikkat edin. Yani telefonunuza yolda sahip çıkın, çantanıza, cüzdanınıza, işte evinizin kilitlerine, kilitlerinizden emin olun yatarken. Yani bu hırsızlıklar gibi şeylerde dikkat etmek gerekiyor. Bu Mars özellikle buradan geçerken hani bu anlamda da biraz e, yani biz dikkatli olalım. Ben olur demiyorum ama dikkatli olmakta fayda var. E, böyle biraz içinize kapanıp böyle biraz çok da sosyalleşmek istemeyeceğiniz bir dönem demiştik. Bu biraz on bir Kasım'dan sonra, yani aslında on üç Kasım'da dediğim gibi bu yeni ay da biraz bunun bir beş gün daha üzerine koyalım. Yani yirmi üçüne kadar belki de biraz içe kapanık bir dönem geçireceğiz. Yine bu dönemde böyle kurtulmak istediğiniz bir kötü alışkanlığınız varsa, bir şeyi bırak, sigarayı bırakmak mesela istiyorsanız bunun için de yani bir enerjiniz var, orada bir gücünüz olacak. Yani bu anlamda da olumlu anlamda da kullanabilirsiniz bu etkiyi. yirmi üçünden sonra nihayet Güneş sizin burcunuza geçiyor. Evet, yani uf diyorsunuz, şu akrep enerjisinden şu üzerimdeki ağırlığı bir atayım diyeceksiniz. E, ve yirmi üçünden itibaren e, daha böyle iyimser olduğunuz, kendinizi daha çok gösterdiğiniz, daha çok insan içine çıktığınız bir e, döneme doğru geçiş yapıyorsunuz. Merkür de zaten buraya geçmişti. E, ve ay sonuna doğru Mars'ın da e, ayın bakalım kaçında geçiyor. Mars da yirmi beşinde o da e, Yay burcuna geçecek. Demek ki enerjiniz inanılmaz oranda artıyor. Yani o Kasım'ın e, büyük çoğunluğunda üzerindeki o ağırlık duygusu tamamen kalkıyor ve ön, önünüzü daha net görüyorsunuz. Daha netleşiyor her şey. E, yirmi üçünden sonrası sizler için gayet olumlu görünüyor sevgili yaylar. yirmi sekiz Kasım'da beş derece ikizlerde bir dolunay var. Bu da Mars kavuşumlu bir dolunay. Ee, ve sizin tam karşıt burcunuzda oluyor. Bu karşıt burç bizim evlilik partnerimizi, iş ortağımızı, e, çok yakın birebir e, ilişkide olduğumuz insanları, çok yakın bir arkadaşımızı, en yakın arkadaşımızı belki simgeleyebilir. Bunlar, bunlarla ilgili bir e, tamamlanma, bir e, dolunay var. Bu dolunayı da Mars'ın etki, e, eşlik ediyor olması e, ciddi bir ilişkisi, partneri veya kocası, karısı olan yay burçları için e, partnerin hayatında bir e, zorluğun üzerinden e, gelmesi e, gibi bir durum olabilir. Yani eğer e, eşiniz e, bir Sıkıntılı bir dönem geçir, geçiriyorduysa belki bu yirmi sekiz Kasım'daki e, dolunayla birlikte bunu kendi çabasıyla uğraşarak bunu bir yenme, bir sıkıntıların bir üzeri, zorlukların üstesinden gelme anlamında böyle bir durum yaşayabilir. E, bunun hani kolay değil, biraz zorluk çekiyor çünkü bu dolunay hem Plüto ile hem Satürn'le de açıları var. E, olumlu, bazıları olumlu, bazıları olumsuz ama burada aslında e, hepsi zorluk gezegenidir. Yani Mars, Plüto ve Satürn. Yani demek ki büyük bir e, dirayet göstererek e, eşinizin böyle bir durumdan e, kendini e, kurtardığı bir e, bir durum oluyor. Böyle bir e, olumlu yani ama işte dediğim gibi çaba göstermesi gereken bir durum e, yaşıyor olabilir. E, bazı durumlarda sizin eşinizle aileniz arasında bir e, sıkıntılı bir durumun iyice açığa çıkması ve yani belki bir tartışmanın yaşanması. Özellikle burada eşinizin biraz daha fevri davranması ailenize karşı, ailenizin de böyle çok kısıtlayıcı davranması, bazı konularda işte bazı şeyleri kabul etmemesi gibi bir durum olabilir. Ee, yine evlenmeyi düşünen yay burçları için e, evlilik aday adayı olarak gördükleri kişinin ailesi tarafından belki kabul edilmemesi, çünkü geleneklerine pek uygun olmayan, normal biraz sıra dışı birisi olmasından dolayı e, böyle bir durum yaşama durumunuz olabilir. E, bu anlamlarda durumlar olabilir. Evet, birazcık e, burada ilişkilerle ilgili evet bir test dönemi var. Umarım e, bu sizinle eşinizin arasındaki bir e, tartışma, bir kavga değildir. Hani böyle bir durumun da olması söz konusu. E, böyle bir e, yani ilişkisi olan yaylar biraz dikkat etsin. Eşleriyle ilgili bir gündemleri ay sonunda, e, ayın sonuna doğru ortaya çıkabilir ve bu duygusal bir patlamaya da sebep olabilir. Özellikle eşinizin sinirlerini kontrol etmesi, yani duygusal bir patlama yaşaması durumu söz konusu olabilir. Bu saydığım şeyleri eğer eşiniz yok ama iş ortağınız varsa aynı şekilde iş ortağınıza da e, uygulayabilirsiniz bu söylediğim şeyleri. Evet, biraz Mars etkili bir ay demiştim. Yani bol, biraz kavgalı, gürültülü, sıkıntılı bir ay olabilir. Ama biz bu Mars aynı zamanda enerjidir. Her ne kadar böyle gerginlikler yaşama ihtimalimiz olsa da bu ay siz bunu biraz daha şey olarak düşünün. Gerginliklerin sonunda bir de enerji açığa çıkar. Yani bu enerjiyi e, olumlu yönde e, bu saydığım konularla ilgili güzellikler yaratmak için kullanın e, diyorum. Ben naçizane tavsiye ediyorum. Evet, bu ay sizler için anlatmak istediklerim bu kadar sevgili yay burçları. Videoyu beğendiyseniz e, lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yeni tanıştıysak, kanalıma üye değilseniz üye olursanız sevinirim. Aşağı yorumlara yazın. Kasım ayı böyle benim söylediğim kadar böyle biraz E, E, yoğun ve karanlık mı geçiyor yoksa yo işte öyle değil çok da eğlenceli geçiyor mu diyeceksiniz bilmiyorum. Aşağı yorumlara yazarsanız sevinirim. Ay sizin için nasıl geçiyor? E, ve orada bir e, zil işareti var. Onu da basarsanız videoları koyduğum an haberiniz olur. E, böylece siz de kaçırmamış olursunuz. Bir de bir anons yapmak istiyorum. Şimdi bu e, şeyi açacağım e, yakın zamanda. Üyelik e, kısmını açacağım videolarımda, e, kanalımda. E, üye olanlara e, iki bin yirmi dört yılının astrolojik e, iki bin yirmi dört yılı sizin için nasıl geçecek yıllık tahminleri koymayı düşünüyorum Aralık ayında. Eğer e, üye olursanız sadece üyelere özel açacağım o videoları. E, siz de kaçırmamış olursunuz. Yani mütevazı bir fiyatla şey yapmayı düşünüyorum. Üyelik e, imkanını hani sağlamak istiyorum Türkiye'deki durumu da bildiğim için. Eğer ilgileniyorsanız e, iki bin yirmi dört videolarını koyacağım. Oradan üye olabilirsiniz. Aynı zamanda da e, ayda bir kere de e, önemli gökyüzü olayları olduğunda canlı yayın da yapmayı düşünüyorum. Yine üyelere özel olacak sadece. Hani bana katılırsanız sevinirim. E, üyeliğim de çok yakında yayında. E, hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.